Balık Zokası'ndan merhabalar. Bugün kefal avında kullanabileceğimiz değişik yöntem ve teknikler hakkında küçük bir video hazırladık Balık Zokası olarak. Bugün videomuzda herkesin bildiği
Her balığa uygun hazır takımlarımızı balıkzokası.com'da bulabilirsiniz.
Kıbrıs oltası. Tabii Kıbrıs oltasını insanlar birçok insan yanlış bağlıyor. Bu konu hakkında birkaç bağlama yöntemi göstereceğiz. Bu da kefal avında kullanılan şamandıralı takım yapacağız. Bir de son olarak da şeytan oltası denilen kefal avında yine sıklıkla kullanılan başka bir takım yapmaya çalışacağız beraber. Lafı fazla uzatmadan hemen takımlarımıza geçelim. Şimdi önce Kıbrıs oltasıyla başlayalım arkadaşlar. Kıbrıs oltası geçen bir balık avında bir arkadaşım, daha doğrusu bir balıkçı arkadaşımız bağlarken dikkatimi çekti. Ben de bu yüzden size nasıl bağlandığı ile ilgili video çekeceğim. Aranızda birçok arkadaşımız bunu biliyordur ama biz bilmeyenler için çekelim. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde bizim elimize gelir Kıbrıs oltası. Şimdi ben iğneleri, şu iğnelerin ucuna ekmek takıp bu şekilde fırlattığını fark ettim arkadaşımızın. Ben de bu yüzden size video çekmek istedim bununla ilgili. Kıbrıs oltası da biraz karışık bir oltadır. Biraz sinir bozucu bir oltadır. Kıbrıs oltasını bağlarken daha önceden hazırlamış olduğumuz ekmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Somun ekmeğimizin ya da eski pide lavaş ekmeğimizi etrafına sarıyoruz. Ama hamur kısmı dışa gelecek şekilde yapacağız. Bu suyun içinde dağılacaktır. Kalan ipimizi etrafında çeviriyoruz. Biraz karıştı.
İyice çevirdik. Son iğnemizi, zaten son iğne rengi genelde farklı oluyor. Son iğnemizi de sağlam bir yere geçiriyoruz. Diğer iğnelerimizi de şöyle dikkatli bir şekilde göstereyim size. Ağızları dışa gelecek şekilde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi takımımız hazır. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? İşte kamışımızdan gelen klipsle fır döndüğümüzü hemen buraya takıp kullanmaya başlayabiliriz. Su üstü bir yemdir. Suyun üstünde gezerken alttan balıklar saldırmak suretiyle iş yapacaktır. Onun dışında şöyle ekmek kırıntılarımızı kenara alalım. Onun dışında biz bunu farklı nerelerde kullanabiliriz? Bunu akıntılı yerlerde de kullanabiliriz. Akıntılı yerlerde kullanmamız için bizim buna bir ek aparat yapmamız gerekiyor. Nedir bu aparat? Bunu da gösterelim. Hemen. Misinemizi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Şöyle ben bir fırdöndü bulayım şimdi. Maalesef kusura bakmayın. Misinemizi kurşunumuzdan geçirdik. Fır döndümüze bağladık. Ve fır döndümüzü bağlıyoruz. Artık bağlama şeklini hepimiz öğrendik. Yine tekrar edelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 kere çeviriyoruz. 5 kere çevirdikten sonra şu delikten geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şurada bir delik daha oluştu gördüğünüz gibi. Oradan da geçiriyoruz. Ucunu sol elimizle tutup sağ elimizle de ipi çekiyoruz. Ben siz göresiniz diye ip kullanıyorum. Dolayısıyla da ip makası kullanıyorum. Bu kadar arkadaşlar.
Yani gezer kurşunlu olacak. Şunu da bağlayayım, daha rahat görelim. Bunu hemen alıp Kıbrıs oltamıza takıyoruz ve mekanizmamız hazır. Ne olacak bu? Attığınız zaman arkadaşlar bu dibi bulacak. Bu da suyun yüzüne doğru çıkacaktır. Çıkacak. Suyun üstünü bulunca bu da kamışımıza giden ip. Tabii ben hafif bir kurşun kullandım. Siz hafif kurşun kullanmayacaksınız. Bu 60'lık bir kurşun. Akıntının şiddetine bağlı olarak 150-200 santim, 200 grama kadar kurşun kullanabilirsiniz. Yerine yerleştiriyoruz. Kurşun dibe oturduğu zaman bu da suyun üzerinde kalacaktır. Balık küçük vuruşlar yaptığı zaman zaten oltamızın ucunu sallayacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bu akıntılı sularda bu şekilde kullanabiliriz. Akıntı olmayan sularda, durgun sularda da kurşunu çıkarıp kurşunsuz haliyle kullanabiliriz. Yani arasında pek bir fark yok. Bunun dışında farklı kombinasyonlarla da deneyebiliriz arkadaşlar. Örneğin bazı balıkçı arkadaşlarımız yapıyor. Birçok yerde gördüm. Boş kısmına az önce bağladığım şekilde ipimi bağladım. Evet. Gördüğünüz gibi bu ipe de bir adet iğne bağlayacağım. Bu şekilde kullanan bir arkadaşımıza rastladım. İş yaptığını söyledi. Yani küçük balıklar suyun üstündeki yeme saldırırken daha büyük balıklar da suyun altında dolanır. Bu daha büyük balıkları almak için yapılmış bir ek iğne. Nasıl bağlandığımızı gösterelim tekrar. Artık bunu her defasında gösteriyoruz. İğnemizi üstüne koyuyoruz. Üçünü tutuyoruz. Sonra şu gördüğünüz bölümü gövde ile ipin etrafından 5 kere çevirip sol elimizle tutup sağ elimizle ipin ucundan çekiyoruz. Keselim fazlalığı.
Bu da farklı bir kullanım şekli arkadaşlar. Yani Kıbrıs oltasını farklı şekillerde avlak yerinize bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Bu akıntılı yerler için. Kıbrıs oltasını kenara alalım. Şimdilik herhalde işimiz bitti. Gördüğünüz gibi işimiz bittiği zaman hemen çıkarıyoruz. Peki Kıbrıs oltası dışında kefali nasıl avlıyoruz? Şamandıralı dip takımıyla da avlayabiliriz. Şamandıralı dip takımı, pardon, şamandıralı oltayla da avlayabiliriz. İkili, üçlü, dörtlü şamandıralı takım yapabiliriz. Hemen bir ikili bir şamandıralı takım yapalım. Şamandıraların şekli farklı olsa da genelde çalışma mekanizması aynı oluyor. Kimi boncukla takılıyor, stoperle tutuluyor. Kimi de bu şekilde. Bu en bilinen şamandıra. Şimdi bunu şamandıramızın içinden geçireceğiz. Şöyle geçirelim. Geçirdikten sonra evet, hazır. İhtiyacımız olan küçük bir ağırlığa ihtiyacımız var. Bu ağırlığı da hemen şurada ben alayım. Bu küçük kıstırma kurşun diyorlar. Bu tabii en küçük boy. Bunun biraz daha büyüğüne ihtiyacımız var. Yani bu akıntının şiddetine bağlı olarak arttırmanız gereken bir ağırlık. Ben bunu akıntının olmadığı ya da çok az olduğunu varsayarak küçük bir boy kullanıyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Devam edelim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Önce iğnelerimizi hazırlamadan önce kıstırma kurşunlarımızı takalım. Evet, kıstırma kurşunu da taktık.
Hemen ardından uç kısmını ikiye katlıyorum. Şöyle göstereyim. Kadraja sığmaya çalışıyorum. Herhalde gördünüz. İkiye katladım tam. İkiye katladıktan sonra şuradan düğüm atacağım. Çocuklukta öğrendiğimiz düğüm. 1, 2 kere daha geçireceğim. 2 ve 3. Tutup çekiyoruz. Şu fazlalığı keselim. Şuradan da keselim. Gördüğünüz gibi şamandıra, birinci iğne, ikinci iğne ve ağırlığımız. Dediğim gibi bu ağırlığı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Size kalmış. İğnelerimizi de takalım. Ben şimdi genelde kefal avında 6 ve 8 numaralı iğne kullanılır. Bu büyük bir iğne tabi. Bunu ben rahat görebilirsiniz diye kullanıyorum. Bu iğneyle kefal avlanmanız imkansız. Hemen iki tane iğnemizi takıp gördüğünüz gibi şamandıralı takımımızı hazırlayacağız. Peki hemen bir tanesini takalım. İkincisini takmaya gerek yok. Görmeniz açısından. Şöyle çeviriyorum. Çevirdikten sonra tutuyorum. Hemen bağlamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bedeni biraz kısa tuttum. İkinci iğneyi bağlamayacağım için normalde biraz daha uçtan bağlamamız gerekiyor. Evet, ikinci iğneyi de bağlayacağız. Biraz daha uzun olacak tabi. Bunu biraz kısa kestim şimdi. Neyse, ikinci iğneyi de buraya bağlayıp hemen ava başlayabiliyoruz. Peki bu iğneye ne takabiliriz? Tavuk göğsü, birkaç gün öncesinden tuzlayıp hazırladığımız tavuk göğsünü kullanabilirsiniz. Onun dışında ekmek hamuru kullanabilirsiniz. Hemen şuradan bir parça alayım, nasıl yapıldığını göstereyim. Ucunu eziyoruz. Sadece ucunu. Evet. Şu arka tarafını ezmiyoruz. Bura parçalanıp kefalin ilgisini çekecektir.
Dediğim gibi takımımız hazır. Basit gibi görünüyor. Basit bir takım. Umarım yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar balıkzokası.com mağazamızı yeniledik. Ava çıkmadan önce, balığa gitmeden önce uğrayıp eksiklerinizi temin edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa internet sitemizde de görebileceğiniz WhatsApp iletişim numarasından sorularınızı bize sorabilirsiniz rahatlıkla. Biz de en kısa zamanda dönüş yaparız. Son bir kefal avında kullanılan son bir yöntem var. Hemen ona geçelim. Kefal avında kullanılan son yöntemimizde genelde tekneden ya da saldan avlamak isteyenler için kullanılan bir yöntem. Şeytan oltası diyoruz. Yapılışı gayet basit. Hemen bir ipimizin ucuna bir iğne bağlayalım. İpimin hafızası çok yüksek. Zorlanıyor o yüzden. Şöyle ikiye katladığımız misinemizin üstüne iğneyi koyuyoruz. Ve üçünü tutuyoruz. Sonra bu bölümü iğnemizin palasının ve misinemizin ucunun etrafında 5 kere çeviriyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Sonra tutuyoruz ve çekiyoruz. Bu belki de takımlar arasında en çabuk yapılan takım. Şeytan oltası. Belki de ismini oradan alıyor. Şeytanın aklına gelmediğinden alıyordur diye tahmin ediyoruz. Takımımız bu arkadaşlar. Yemi takıyoruz. Tekneden atıyoruz. Süzüle süzüle dibe gidiyor bu yem. Yaklaşık olarak 20 metre derinliğe inmesi için neredeyse bir 5 dakika geçmesi lazım. O 5 dakika içinde de suyun bütün derinliklerindeki balıklara hitap ediyor. Tabii kullanacağınız yem burada önemli. Ekmek takarsanız bu dibi bulmayacaktır. Tavuk göğsü takarsanız dibi rahat bulur. İşte ekmek gibi basit bir yem takıyorsanız yanına bir ek bir küçük bir kurşun takmanız lazım. Yani buradaki amaç şu: suyun dibine yavaş yavaş inmesi. Bu ağırlığı minimum düzeye çekmeniz gerekiyor. Ağır, ağır bir kurşun kullanırsanız anında suyun dibine çökeceği için yaptığımız oltanın da bir anlamı kalmayacak. Bu başka balıkların avında da kullanılabilir. İşte canlı yem koyup atabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu şeytan oltası, şeytan takımı da deniliyor. Arkadaşlar umarım sizi sıkmadan bir şeyler gösterebilmişizdir elimizden geldiğince.
Unutmamamız gereken 1 Nisan 1 Temmuz arasında ticari avcılığı yasak. Tabii biz amatör avladığımız için kefal avı yıl boyunca serbest. Ama 5 kilogram limiti var. 20 santimden az olmamak kaydıyla 5 kilogram limitimiz var.
Balığa çıkmadan önce balıkzokası.com'a uğramayı unutmayın.
Bizi dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler. Videomuzun beğeni tuşuna basıp videomuzu beğenirseniz seviniriz. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve en önemlisi balığa çıkmadan önce balıkzokası.com'a uğrayıp eksiklerinizi giderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Rastgele.